Allah bizi bu mücadeleden ayırmasın. Bu dini mübini yaymak nasip etsin. Çok övüyor emr maruf yapanları Allah Hazretleri. Şimdi dervişlik yok diyenlere, mürşidi inkar edenlere, tarikat yok diyenlere ayet-i kerime. Bismillahirrahmanirrahim. Sure-i Bakara ayet 151. Size sizden Resul gönderdim. Ayetlerimizi okudu, aklınızı kavileştirdi. Size kitap ilmini yani Kur'an öğretti. Evvel bilmediğiniz bir şey, çok şey öğretti. Bir de hikmet ilmini öğretti. İşte Kur'an ilmi, kitap ilmi diye ayrılıyor. Hikmet ilmi diye yakın ilmi ayrılıyor. Şeriattan tarikat aynıdır. Şeriat 5 vakit namazdır. Tarikatta fazla çalışmaktır nafilelere. Hiçbir farkı yoktur. Hakiki tarikat başımızın tacıdır. Hakiki olmayanlar Allah muhafaza etsin, onlar iyi değil. Hakiki tarikata konuşulmaz. Başa bela gelir. Bunun için insan inkar etmemeli. Yapamıyorsa da ben arkadaşımı yere tutacağım demeli, inkar etmemeli. Şimdi dervişleri Seyyid Ahmed Rıfai'den sonra Hazretleri dörde ayırmış. Fasık, mağbun, mahcur, kamil. Hocalar da dört türlüdür. Fasık, mağbun, mahcur, kamildir. Allah kamil hocaların sözünden gitmeyi nasip eylesin. Gelelim şimdi bizim mezhebimiz Ebu Hanife Hazretleri'dir. İmamda mezhep Ebu Hanife Hazretleri, itikatta ehl-i sünnet ve cemaattir. İmamımız İmam Maturidi Hazretleri'dir. Yani mezhebi odur. Bunun aksini inkar edenler Vahabilerdir. Vahabiler her şeyi inkar ederler. Evliyayı, hadislerin birçoğunu inkar ederler. Onun için Allah şeylerinden korusun. Bunlar mezhepsizdirler, mezhep tanımazlar. Kısa kısa konulara değiniyoruz. Yatsı namazından sonra diyor, Amel Resulü okusa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sabaha kadar namaz kılmış olur. Her kim sabah namazından sonra 3 kere Euzubillahimineşşeytanirracim La Yestevi okursa, yani Haşr suresinin son ayetini okursa büyük sevap eder. O gün şeytandan muhafaza olunur.
Yine Şerif'te buyuruyor ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri bir kimse günde 5 kere estağfurullah okusa ölmeden evvel cennet makamını görür. Acayip garip. Yine buyuruyor ki günde üzerine 5 defa salavat-ı şerif okusa Allahümme salli diye dünyada hayatı yokluk görmez. Benim nuruma yetişir buyuruyor. Onun için mükafat çok. Çalışana her şey var. Mükafat çok. Dinimiz çok kolay. Cennet bedava. Cehennem parayla. Cehennem içki içerler, rakı içerler parayla. Ama cennet bedava. Abdest kaç para, zikir kaç para? Bedava. Siz bedava cennete komşun inşallah. Daha çok konu var kardeşlerim. İnşallah sırada gelince söyleyeceğiz biraz. Böyle karışık gittik ama bu ilk canlı yayınım, kusura bakmayın. İlk kez canlı yayındayım. Bunun için Resulullah Aleyhisselam şöyle buyuruyor. Kıyametten evvel yalancılar olurlar. Onlardan sakınınız. Ya Resulallah alametleri ne dediler? Buyurdu ki onlar size geldiğinde sünnetleri getirirler. Sizin üzerinde olmadığını sünnetinizi ve dininizi bozarlar. Onları görünce sakınınız. Şimdi hocalarımızın birçoğu el kapağına dolaşıyor. Bak hadis-i şerifte ne diyor? Bir kimse alim olup da sonra bir kulun kapısına varıp da ondan bir şey isteyip halini söyleyerek yoksa o alim dinin üçte biri gider buyuruyor. Bugünlük bu kadar yeter kardeşlerim. Allah'a emanet olun.